Merhaba sevgili öğrenciler. Sırada gazların taşınması konusu var. Solunum gazlarının taşınmasında al yuvarların içerisinde bulunan hemoglobin pigmenti arkadaşlar görev yapar demiştik daha önce. Hemoglobin pigmentinden bahsetmiştik. İki ana parçası var. Dört tane demir atomundan oluşan hem grubu hemoglobinin yüzde beşlik kısmını oluştururken globin olarak adlandırdığımız proteinden oluşan parçası ise yüzde doksan beşlik kısmını oluşturmaktadır. Ve demir atomları oksijeni ve karbondioksiti kendine çekerek bağlar ve bu şekilde oksijenin büyük bölümü, karbondioksitin ise belirli bir kısmı hemoglobin aracılığıyla taşınmış olur. Bir al yuvarda yaklaşık iki yüz elli milyon adet arkadaşlar hemoglobin bulunur ki bu rakam oldukça yüksek bir rakam. Önce oksijenin taşınmasıyla başlayalım. Arkadaşlar nefes aldığımızda alveollerimize dolan havadaki oksijenin sadece yüzde otuz beşini, yani maksimum oranda yüzde otuz beşini bağlayabiliyoruz aslında. Kalan yüzde altmış beşini dışarı gönderiyoruz. Bağlanan bu oksijenin yüzde üçlük kısmı kanın plazmasına geçerek burada çözünmüş halde taşınıyor. Yani kan plazmasında gaz bulunur mu sorusunun cevabı evet, kanın plazma kısmında çözünmüş halde gazlar bulunur. Oksijen de var, karbondioksit de var, azot da var arkadaşlar. Geriye kalan bağlanan amino, e, bağlanan oksijenin ise yüzde doksan yedisi al yuvarlardaki hemoglobinle taşınıyor arkadaşlar. Nasıl? Alveollerden aldığımız havadaki oksijen fazla olduğu için alveollerdeki oksijenin bir bölümü difüzyonla akciğer kılcalları ya da alveol kılcalları dediğimiz kılcallardan geçmekte olan kan plazmasına, kan plazmasından da al yuvarın içine girerek hemoglobine bağlanıyor ve burada görmüş olduğunuz bir numaralı reaksiyon gerçekleşiyor. Oksihemoglobin halini alıyor. Böylece kan akciğerlerden çıkarken oksijen yönünden zenginleşmiş, yani temiz kan olarak tabir ettiğimiz kan olarak nereye? Sol kulakçığa, sol kulakçıktan kalbin sol karıncığına, sol karıncıktan da aortla tüm vücuda pompalanıyor. Örnek karaciğer kılcallarına, karaciğere gitti. Karaciğer kılcallarına geldiği zaman ise, yani iki numaralı denklem, o zaman e, karaciğer hücrelerinin neye ihtiyacı var arkadaşlar? Oksijene ihtiyacı var. Dolayısıyla karaciğer kılcallarından geçerken hemoglobinin oksijene olan ilgisi azalıyor ve hemoglobin oksijeni ne bırakıyor arkadaşlar? Serbest bırakıyor. Bu serbest kalan oksijen nereye geçiyor arkadaşlar? Hücrelere geçiyor. Hemoglobin zaten al yuvarın içerisinde kalmaya devam ediyor. Ve Doku kılcallarından çıkan kan tekrar kalbe gelecek, tekrar akciğere, aynı işlem defalarca tekrarlanmış olacak. Yani tıpkı kasası boş bir kamyon gibi düşünün. Hemoglobin kasası boş olan kamyon. Hemoglobin akciğere geldiği zaman kasaya ne yüklüyoruz? Oksijen yüklüyoruz ve arabanın kasası dolu. Oksihemoglobin. Dolu olan kasayla beraber vücuttaki dokulara dağılıyor ve gittiği yerde oksijeni ne yapıyor arkadaşlar? İndiriyor. Ve tekrar kasası boş olarak akciğere geri gelecek. Bu şekilde döngü sürekli tekrar edip duruyor. Gelelim karbondioksitin taşınmasına. Arkadaşlar karbondioksitin taşınmasında üç tane yolumuz var. Birincisi, doku hücrelerinde solunum sonucu oluşan karbondioksitin yaklaşık yüzde yedisi kan plazmasına geçecek ve çözünecek. Çözünmüş halde. Doku hücrelerinde oluşan karbondioksitin yüzde yirmi üçü ise hemoglobine bağlanarak karbaminohemoglobin şeklinde. Hani hemoglobin oksijeni doku hücresine götürdü, oksijeni serbest bıraktı ya, e, kamyonun kasası boşaldı. İşte kamyon kasasına belli oranda doku hücrelerinde oluşan karbondioksitten dolduruyor. Ve arkadaşlar üç numaralı reaksiyon nerede gerçekleşiyor? Doku kılcallarında ve doku kılcallarında hemoglobinle karbondioksit birbirine bağlandı. Ne kadarı? yüzde yirmi üçü karbondioksit. Bu şekilde kan ne oldu arkadaşlar? Kirlendi. Kirlenen kan dokulara, organlara ait toplar damara, toplar damardan alt ve üst ana toplar damara, alt ve üst ana toplar damarla beraber kalbin sağ kulakçığına, oradan sağ karıncığa, sağ karıncıktan da akciğere pompalandı ve akciğer kılcallarından geçerken dört numaralı reaksiyon gerçekleşiyor. Hemoglobinin karbondioksite olan ilgisi azalıyor, karbondioksit serbest kalıyor ve bu karbondioksit nereye geçiyor? Akciğerdeki alveollere ve alveollerden de nereye veriliyor arkadaşlar? Dışarıya verilmiş oluyor. Yani şu dört numaralı reaksiyonun devamıdır karbondioksitin alveollere geçmesi. Bu şekilde doku hücrelerinde oluşan karbondioksitin bir kısmını ne yaptık gençler? Dışarıya göndermiş olduk. Gelelim ana bölüme. Asıl arkadaşlar karbondioksitin büyük bölümü ise yaklaşık yüzde yetmişi kan plazmasında bikarbonat iyonları şeklinde taşınır. Arkadaşlar beş numaralı reaksiyon, doku hücrelerinde oluşan karbondioksitin yüzde yetmişi doku kılcallarından geçip al yuvarın içine girdiği zaman Suyla tepkimeye giriyor. Bu tepkimede karbonik anhidraz enzimi ikisini birleştirip neye dönüştürüyor? Karbonik asit. Ve karbonik asit iyonlarına ayrılıyor. Burada oluşan bikarbonat nereye geçiyor? Plazmaya. Burada oluşan hidrojen ise hemoglobine bağlı olarak alyuvarın içerisinde kalıyor. Ve bunlar beraber akciğere kadar geliyorlar. Akciğere geldiklerinde altı numaralı reaksiyon başlıyor. Plazmadaki bikarbonatlar tekrar geriye alyuvarın içine giriyor. Alyuvarın içerisine giren bikarbonat hidrojeni tekrar kendine çekiyor, bunu alıyor ve ikisi birleşip neye dönüşüyor? Tekrar karbonik asite ve karbonik asit iyonlarına ayrılıp suya ve karbondioksite dönüşüyor ve bu karbondioksit yine nereye veriliyor? Alveole verilip alveolden de nefes vermeyle beraber vücut dışına gönderilmiş oluyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, genel olarak karbondioksitin büyük bölümü kanın plazma kısmında bikarbonat olarak taşınır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu arada pratik bilgi kutucuğumuzda bir detayımız var. Soru olarak karşınıza çıkarsa cevabı burada vermiş olalım. Neden hidrojen iyonları plazmaya geçmiyor da alyuvardaki hemoglobinde bağlı kalıyor? Bunun nedeni kan pH'ının daha fazla düşmesini engellemek arkadaşlar. Böylece kan pH'ının dengede belirli bir değerde kalmasına da yardımcı olmuş oluyoruz. Dokulara gelen kandaki oksijen yoğunluğu doku sıvısına oranla daha yüksektir. Doku kılcallarındaki hücrelerde oksijen hemoglobinden ayrılır ve doku hücrelerine geçiş yapar. Doku hücrelerinde ise oksijenli solunum sonucu oluşan karbondioksit miktarı fazladır. Bu durumda da hemoglobinin karbondioksite olan ilgisi artar. O yüzden arkadaşlar karşımıza şöyle bir grafik çıkıyor. Bohr etkisi olarak adlandırdığımız grafik. Kanın pH değeri düştükçe, yani karbondioksit yoğunlaştıkça hemoglobinin oksijene olan doygunluk yüzdesi daha az. Kanın pH değeri fazla olan yerlerde, yani akciğerlerde ise hemoglobinin oksijene ilgisi daha fazla ve hemoglobinin oksijene doygunluk yüzdesi ne yapar arkadaşlar? Daha fazla olur diyoruz. pH'ın düşük olduğu doku kılcallarında oksijen hemoglobinden ayrılır. Hemoglobin oksijeni bırakır çünkü ona ilgisi azalır. Böylece oksijen doku hücrelerine geçer. Karbondioksitin fazla olduğu, e, oksijenin fazla olduğu akciğer kılcallarında ise arkadaşlar hemoglobin karbondioksiti bırakıp oksijeni alır ve böylece kan temizlenmiş olur.
Karbon monoksit arkadaşlar karbondioksitten farklı bir gaz. Hemoglobinle birleştiği zaman sıkı bir bağ kuruyor ve kolay kolay ayrılmıyor. O yüzden arkadaşlar soba zehirlenmeleri durumunda uzun süre karbon monoksit solunması halinde al yuvarlardaki hemoglobinler iyice bağlanıyor. Bu durumda doku hücrelerine yeterli oksijen bir süre sonra ulaşmıyor. Ulaşmadığı zaman da kişi oksijensiz yeter, oksijen yetersizliğinden ölebiliyor arkadaşlar. Buna soba zehirlenmesi ya da gaz zehirlenmesi diyoruz. Bazı önemli solunum sistemi rahatsızlıkları var. Kısaca bunları tanıyalım. K O A H, tütün ve tütün mamulleri kullanımı, hava kirliliği ve çeşitli kimyasalların solunması gibi nedenlerle bronş ve bronşçuklarda meydana gelen kronik enfeksiyonlara bağlı olarak oluşan uzun süre devam eden tıkanıklık durumu. Bronş ve bronşların tıkanması arkadaşlar K O A H olarak adlandırılır. Zatürre ya da akciğer iltihabı, pneumokok denilen arkadaşlar bir bakteri türünün akciğer alveollerinde enfeksiyon oluşturması sonucu akciğer alveollerinin içerisinde sıvı ve kan toplanması olayıdır ki zatürre oldukça tehlikeli bir hastalıktır. Uzun süreli bir antibiyotik tedavisi gerektiren bir hastalıktır. Mutlaka doktor kontrolünde tedavi ettirilmelidir. Verem, tüberküloz, Mycobacterium tuberculosis türü bakteriler tarafından oluşturulan bulaşıcı bir hastalık. Akciğerlerin bağ dokusunun elastik, elastik özelliği azalıyor. Solunum yüzeyinde yani alveollerin iç yüzeyinde kalınlaşmalar oluyor. Bunun sonucunda da gazların giriş çıkış kapasitesi düşüyor arkadaşlar. Verem yine oldukça bulaşıcı bir hastalık. İyi bir beslenme, güneş gören bir ortamda dinlenme gerektiren yaklaşık bir ay kırk gün kadar sürmesi gereken tedavi süreci olan bir durum. Bronşit çeşitli nedenlerle bronşların iltihaplanması durumuna bronşit diyoruz. Amfizem arkadaşlar alveollerin yapısının bozulması ve küçük odaların parçalanması sonucu daha büyük odacıklar haline gelmesi, bu da gaz değişim yüzey alanının azalmasına neden olur. Bunda en önemli etkenler yoğun sigara kullanımı, hava kirliliği gibi etkenler sayılabilir arkadaşlar. Astım, polen, mantar sporu, kirli hava, tozlu hava ve bazı besin maddelerinden dolayı bronşçukların etrafındaki düz kasların ani kasılmalar yapması ve bronşçukların içerisinde aşırı mukus birikmesinden dolayı bronşçuklarda meydana gelen daralma. Buna astım hastalığı diyoruz.
Gırtlak kanseri, gırtlağa yerleşmiş olan hücrelerin kontrolsüz bölünmesi sonucu tümör oluşması ve buna bağlı oluşan hastalığın adı gırtlak kanseri. Akciğer kanseri de akciğerde arkadaşlar e, kontrolsüz bölünen hücre yığınlarının oluşması. Aşağıdaki olaylardan hangisi soluk alma sürecinde gerçekleşmez? O zaman ne arayacağım ben? Soluk vermede meydana gelen bir olay arayacağım. O da geri yaylanma basıncı soluk vermede meydana gelir. Diğerleri soluk alma sürecinde gerçekleşen olaylara örnektir arkadaşlar. Bu şekilde solunum sistemi konumuzu da tamamladık. Bir dahaki dersimizde insan fizyolojisinin altıncı bölümü olan üriner sistemi anlatacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.